Evet arkadaşlar, motosikletle bile gidemediğiniz bir İstanbul trafiği gününden herkese merhaba. Sağdan gidebilirim de şimdi burada dolmuşlar, servisler çok gir çık yapıyor. O yüzden oraya dalmak istemiyorum. Buradan böyle yol alabildiğimiz sürece gideriz. Karışık Çerez sekizinci bölüm. iki ay olmuş oluyor böylece bu seriye başlayalım. Ben keyif alıyorum seriyi hazırlamaktan. Umarım sizler için de izlemesi keyifli oluyordur. Normalde burayı kullanmıyorum da bir Kadıköy'e uğramam lazım. O yüzden böyle bir tercihte bulundum bugün. Yolumu kısaltmak adına. Yani yolu kısaltıyor da eziyeti arttırıyor ya. Diğer taraf daha uzun ama emniyet şeridi var. İkinci köprü yolundan, yani İstanbul'u bilenler için. Hop, ikinci köprü yolundan bahsediyorum. Öyle bir durum yani. O adam daha bir şey yapamaz. Senin bir şey yapman lazım. Sen de hiç oralı değilsin yani. Çizmek istemiyorum şimdi. Koruma demirleri falan var. Şimdiden herkese keyifli seyirler arkadaşlar. Arkaya bir tane bidon koymuş ama yani bidon arabadan daha az dikkat çekiyor. Bir sola daha gelir misin? Geleceksin anladığım kadarıyla ama beni bekliyorsun gibi. Teşekkür ederim beklediğin için. Ablam da ne yaptığını, ne yapacağını bilmiyor anladığım kadarıyla. Çok garip İstanbul trafiği ya. Of. Eşek bu dolmuşçular ya. Şu servis şoförleri kadar eşek bir millet yok ya.
Şu L D'de yüz on sekiz. Tüm trafiği kilitledi adam ya. Geçen gün bahsettiğim mevzu işte sana. Yol, hani sen demiştin ya tramvay yolunda duruyorlar hani falan gibi. Yani normalde duramamalı, durmamaları lazım. Çok ağır cezası olması lazım ama işte bu tür şeylerin cezası hafif olduğu için, hatta ceza yazılmadığı için insanlar böyle suistimal ediyorlar işte. Gerçi kimse o kuralı da bilmiyordur da bilse de uygulamaz adam. Neyse. Yani İstanbul trafiğinde şöyle bir şey var. Kurallara uyduğun sürece yolda gidemiyorsun. Yolun uzuyor. Yok hayır, benim bu bahsettiğim örnek veriyorum. Terse girmeden giremeyeceğin sokak var mesela, tamam mı? Hani oraya gitmek için, terse girmeden oraya gitmek için örnek veriyorum çevre yoluna falan çıkman gerekiyor. Öyle saçma sapan. Bak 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 gözünü sevdiğim bak. Burada yaptığım frenin ben manasını çözemedim mini. Mesela burada da çözemiyorum. Bu frenle balata eskitmekten başka bir şey değil bence. Senin çok da umurunda değildir balatalar da. Evet, bakıyoruz. Sola yakından mı girecek? Evet. Burayı hiçbiri dönemiyor. Hiçbiri dönemiyor şu, şu yolu. Hiç kimse dönemiyor. Çok garip değil mi ya? Ondan sonra niye yakından takip ediyorsun diyorlar. E bunlar yüzünden işte bak. Ne sağda duruyor ne solda duruyor. Hiçbir şey de yapamıyor. Bak yaptığına bak. Ay sinyal zaten yok da. Şey de yok hani. Ne yapacağını belli etme de yok. Ne bileyim hani mesela şeridin birazcık sağında birazcık solunda durursun. Adam seni şey yapar. Anlar yani geçip geçmeyeceğine dair en azından. Şimdi en sola attı kendisini. Ama burası ilerleyecek. En sol değil, buraya ilerleyecek. Allah seni ne yapmasın ya. Bak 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 bak. Yani şu hareketi bize de yapıyorlar, arabalara da yapıyorlar. Yani bu yapılan işler yani görmeme mevzusu değil arkadaşlar. Kültürsüzlük yani. Farklı bir durum yok ortada.
Hepsi şeye gidiyor lan. Geldik yoktunuz demeye gidiyorlar. Oo, kaç? beş tane, altı, bir tane daha geliyor, yedi. Bunların hepsi şimdi gidip şey diyecek. Geldik yoktunuz. Şeridinde gitsen bile, yani yol vermene bile gerek yok biliyor musun şeridinde gitsen. Senin en sol şeritte ne işin var? Ki bak önü de boş ha. Önün de boş. En sol şeritte gidiyor bir de. Hala sol şeritte bu arada. İlginç ya gerçekten. İşte bunlara ceza yazılmadığı için böyle rahatlar ya. Şu adam mesela bilse ki orada gittiği tespit edildiğinde on bin lira ceza yiyecek. O zaman görsen çıkıyor mu çıkmıyor mu o sol şeride. Bir sağ bir sol yap. Otobüs şoförüsün sen de. Bir arabanın önüne geçti sadece bu arada. Başka hiçbir şey yapmadı. Sol arkamdaydı. Sağıma geçti. Oradan soluma geçti. Ben sağ sinyal verince sen de benim arkama girsen. Ben böylece sağa daha erken girebilsem, daha rahat konum alsam. Hem senin için hem benim için daha iyi olmaz mı be abicim ya? Helal lan ablam sana. Hiç beklemezdim bak. Düt düt. Ya abi. Sanki geçemeyeceğim. Bu kadar komedisiniz ki. Abla bomboş solun. Çık işte. Ha, utanmasa daha yavaş gidecek. Sağa gireceksin değil mi sen?
Buna bak. Tamam, buna bak. Abicim, ayn- aynaya bakarsan eğer
Aynaya, aynaya ben bakıyorum da sen şeridinde gidiyorsun. Sen ne zikzak çiziyorsun arkamda.
şeridinde gitmiyorsun. A- hayır, zikzak çizmiyorum. Abi bak, burada kameram var, sana yemin ederim. Bak, çok özel bir şey söyleyeceğim sana. Ben üç kere sürüş eğitimi aldım özellikle. Ben şeridimde gidiyordum. Bak, ben kornaya kolay kolay basan biri değilim. Tamam mı? Şeridimde gidiyordum dediğin şeye bak.
Evet, bakıyoruz şimdi şeridinde mi gidiyormuş. Evet arkadaşlar, bu şeridinde gitmek oluyor bu arada. Tekrar dediğim gibi olayı gereksiz uzattığımın farkındayım ama gerçekten o an kendime hakim olamadım.
Şeridinde gidiyor. Şeridinde
Evet, şeridinde gitmek bu şekilde oluyor arkadaşlar. Trafikte dikkat edin. Kimseyle kavga etmeye, tartışmaya gerek yok. Ben burada kontrolü biraz kaybettim ve sonrasında da bundan dolayı pişman oldum.
Zikzak çiziyordun diyor bana.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta bir konu üzerinde bir video olacak. Bu şekilde karışık çerez olmayacak. Videodan keyif aldıysanız, eğlendiyseniz ve bu tür içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar kısmından fikirlerinizi, görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.